Şey soracağım. Şişe.
Şimdi şişede yani endeks hisselerinden en beğendiklerimizden beğendiklerimden bir tanesi. Şişecam'da burada da teknik görüntüde yükseliş devam ediyor. Hatta kısa vadede de satışlar seans içerisinde bile karşılanıp yukarı doğru hareketin devam geldiğini görüyoruz. Ee, pozisyon olarak ben yatırım fonunda da taşıyorum ve tutmaya devam edeceğim. İyi bir bilanço bekliyorum.
Güzel.
Ee, şeyden kaynaklı hem düz cam tarafında hem de cam ambalaj tarafında talep devam ediyor. Özellikle bu işte gıda ve içecek sektörünün talebinin devam ettiğine dair e, piyasadan e, duyu şeylerimiz oluyor, izlenimlerimiz oluyor. Artı e, kimyasallar tarafında da işler iyi gidiyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla Şişecam'ın ben çok daha hani uzun zaman tutmaya devam edeceğimi düşünüyorum.
İyi yerler hak ettiğini düşünüyorsun.
Bu fiyatlama ilgili ilgili bir şeysi de var, avantajı da var. Yani zam yapabiliyor, maliyetlerini yansıtabiliyor ve bu e, piyasadaki üretim gücünden kaynaklı da kabulleniyor yani piyasada bu fiyatlamayı.
Dün Ercan da şey demişti. Şişe zaten her yerimizde, yani evlerimizde.
Öyle öyle yani bir de şöyle bir şey de var.
<laughs> Çok çok güzel bir özet oldu.
Şimdi mesela yurt dışında da üretim tesisleri olduğu için hani birden fazla bacağı var. Dolayısıyla maliyet avantajı ne tarafsa o tarafa ağırlığını verme imkanı da var.
Hı hı.
Şimdi tek merkezden de yönetiliyor şirket. İki sene önce birleşme birleşme de yapmıştı.
Birleşmeden dolayı. Hı hı.
Şimdi onun şeylerini de e, meyvelerini de şimdiden toplamaya başladı.
Peki. Ee, size şeyi soracağım. Selçuk Ecza. Bir zamandır konuşmuyoruz bunu.
Ama Selçuk Ecza da yine beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Yatırım fonumuzdaki pozisyonunu ben tutmaya devam ediyorum.
O yüzden ve o yüzden de sordum. Sen de beğendiğini düşündüğüm için.
Aynı çok çok uzun zamandır yani şuradaki trendin çoğunu alabildik. E, yatırım fonumuza yansıtabildik.
Maşallah burada taşıyoruz yani.
Taşımaya devam ediyoruz.
Wow.
Çünkü burada e, stok taşıdığı için e, şirketin bu ilaçlara gelecek olan zamlardan e, faydalanacak üreticilerle beraber e, dağıtıcı olarak bu işten faydalanacak şirketlerden bir tanesi. yirmi beş lirada önemli bir direnci var.
Selçuk.
Buranın geçilmesi lazım Selçuk Ecza'da.
Hı hı.
E, burası geçemezse oradan bir satış e, üretebilir. Geçilebilirse e, buradaki yükselişini zaten mevcuttaki yükselişini daha da yukarılara doğru taşır.
Ki baksana hani üçlü tepeye doğru gider yani. Senin dediğin gibi olursa ona dikkatli olmak lazım.
Evet evet yani burası evet evet orası önemli bir yer.
Hı hı.
Yani yirmi beşin mutlaka geçilmesi lazım buradan hareketin devamının gelmesi için. Onun dışında zaten tüm vadelerde
Gelmesi için.